Hey yo! E geldi yine bizimki. Ne yapıyorsun lan? Ey kardeş seni sormalı. Evet evet. Şimdi şöyle yapacağız ya Sercim. Ha. Ee, birkaç soru sorulmuş. İki yorum gelmiş. Soru cevabının devamını tabii ki çekeceğiz. Ee, fakat şimdilik iki soru gelmiş. Yani iki tane yorum gelmiş ama bir tanesinde bayağı soru var. Ee, şimdi hem e, ben soruları yanıtlayacağım. Ee, sen de yanıtlayacaksın. Okey? Yani hem sana hem bana soracağız. Okey? Okey. Tamam. Ama ilk önce e, senin karakter A I videonu çekeceğim. Bu yüzden e, karakter A I için ses lazım. Şimdi o yüzden senin sesini kaydedeceğim. Evet, şimdi Yersen'in sesini yapacağız. Oğlum bana ekran kartı parası vermeyen benden değildir, anladın? Vallahi gebertirim bir koyarım uçarsınız ha. Ya bu arada hey oğlum top yapacaktık la. Tamam, ses oluştur. Evet, şimdi yapay zeka artık Y S'nin Y S gibi konuşacak.
Welcome, traveler. Delve into historical sagas and timeless tales with me.
Dur bak tamam, bu olmaz, dur. Bu ders gibi güzelmiş. Yap bakalım.
Boo! Did I scare you? Love a good thrill.
Güzel. Ses adı Y S Y S bir bir iki. Hadi bakayım. Onayla aga. Evet, artık Y S'nin sesi var. Gay misin? Hayır. Değilim. Şimdi sana soralım. Elhamdülillah Müslümanlık birader. Evet evet. Evet. Şimdi bir de E'ye soracağız. Açmıyor lan. Dallavuğa bak. Arıyoruz şu an. Oğlum ne bekliyor ki iki saattir lan? Öldüreceğim seni. Abi gay mısın? Böyle.
No, I am gay. I am straight.
Evet. No dedi. Biliyordum lan! I'm not gay, I'm straight. Peki abi çok iyisin. Bir sonraki soruya geçiyor. Hadi gerçek bakalım, inşallah bunun gibi saçma bir şey gelmez. İkinci soru. Arkadaş olarak mı? Olur. Şimdi senin arkadaşın olunca e, mantıken benim de arkadaşım oluyor değil mi? Evet. Üçüncü soru. Biga mısın? Dördüncü soru. Kaç yaşındasın? on üç. Oğlum senin bize senaryoda yaş eklemediğinden kaynaklı benim daha yaşım yok. Allah belanı vermesin sana. <laughs> Senin yaşın mı yok daha? <laughs> Kodumun onun. <clears throat> Mobil mi P C mi? Şimdi şöyle, animasyonları yapmak için ve e, videolarımı üretmek için bilgisayar kullanıyorum. Fakat karakter A I videomda ve hani yayın chatini kullanmak için yan monitör olarak da telefonumu kullanıyorum. Yani hem mobil hem P C kullanıyorum fakat öncelikle P C kullanıyorum.
Evet, istersen karakter ayarda seni eklerim demiş. Tabii ki karakter ayarda istediğini yapabilirsin. Ee, zaten karakter ayar karakterlerimle konuştuğumun uzun halini yaptığım bir e, video fikrim var. Onu da şey yapabiliriz. Şimdi son soru. Babaanneni niye sevmiyorsun mu? <laughs> Tövbe tövbe. Oğlum sen bir de bunun arkadaşsın değil mi? Sen geri zekalı mısın? Sen bununla bir arkadaşsın değil mi? E- evet. Senin ben ananı avradını kafanı. Hop! Hangi karakterleri seslendiriyorsun? Seni hatırladım. Her zaman şakalarımdan nefret ediyordun. <laughs> O zaman basit tutayım. Ayda bir kez dolunayda kitabı bana geri getir ve sonra ah, tutku dolu bir gece ve kalan zamanda tekrar sende kalabilir. Adil mi minnoş iblisin?